Ee, Hüseyin Çolakoğlu, Metin Feyzioğlu da FETÖ'cü oldu diyor. Hüseyin Çolakoğlu, buradan söylemek ister misin bir ara karşıma gelip yüzüme böyle böyle yaklaşıp, yaklaşıp böyle yakınımdan bana FETÖ'cü oldun demek ister misin? Böyle çok yakınıma gelip böyle bayağı bir sosyal mesafeyi azaltıp. E, ha, ister misin? Cesaret eder misin buna? Gel. Gel. Bana FETÖ'cü diyenin alnını karışlarım ben. Ben ömrümü verdim FETÖ'yle mücadeleye. Şimdi bana saldıranlar FETÖ'cü. Var mı? Hadi oradan sen de. Hadi. Yallah. Yallah. Terbiyesiz adam. İmanıma laf ettirmem. Milliyetçiliğime laf ettirmem. FETÖ'yle mücadeleme laf ettirmem. Terbiyesiz adam. Feyzioğlu FETÖ'cü olmuşmuş. Hadi oradan sen de. Sen git FETÖ'cülerin yalakalığını yap. Sen git FETÖ'cülerin kuyruğuna yapış. Sen git FETÖ'cülerden medet um. Sen git düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek FETÖ'cülerin peşine yapış. Hadi oradan sen de terbiyesiz adam. Gel de sosyal mesafeyi e, birazcık bir e, azaltalım. Gel bak bakayım. Gel yanıma gel. Gel. Sen kim oluyorsun da bana FETÖ'cü diyorsun? Terbiyesiz adam. Hadi oradan. Aşağılık. Hakarete hakaretle cevap verilebilir. Hayatımda hiçbir zaman tahammül edemeyeceğim bir şeydir bu. Ben ömrümü verdim FETÖ'yle mücadeleye. Bu ülkede FETÖ'yle yan yana getirilemeyecek üç kişi say derseniz ilk üçte ben varım. Terbiyesiz adam.